Onur kardeşimin tekrardan ellerine sağlık. Ee, yeni bir orijinal olarak yaptırdığımız solak bağlamayı çaldı, başta da sizlere dinletti. Bu arada hoş geldin kardeşim tekrardan.
Hoş buldum hocam.
Solak bağlamalar olunca biliyorsunuz onu çağırıyoruz, kırmıyor, bizi geliyor. Sizlere dinletmiş oluyoruz bu güzel bağlamaları. Evet, A iki K S modelli maun ağacından yapılmış, sıfırdan orijinal olarak yapılmış bir kısa sap bağlama var. Beraber paylaşacağız, e, bu bağlamayı sizle. WhatsApp hattımızdan ya da ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan, e, ürünü inceleyebilir, detayları isteyebilir, ona göre de sipariş edebilirsiniz. Evet, nereden başlamak istersin? Haydi bakalım.
<laughs> Tamamdır. Merhaba arkadaşlar öncelikle. Elimde hocamın da dediği gibi maun tekne bir bağlama var. Tekne ağacı maun.
Yaprak bir teknedir, onu da tazeleyelim.
Üstte tabii ki yaprak tekne. Ee, üstte açılır kapanır bir ses kafesi var. Arkada normal bir ses kafesi ve eşik altı mevcut.
Pul manyetik olacak şekilde.
Aynen pul manyetik. Kapak ağacı e, ladin arkadaşlar.
Kapağımız ladin koyu kapak.
Koyu renk olduğuna bakmayın. Kanada kapak değil. Normal ladin ağacı.
Evet, aynen.
Sap bete ağacı. E, burgularda gürgen. Burada sapın üzerinde nokta selef işlemelerimiz de var. Bu şekilde.
Bağlamanın, e, tamamı bu şekilde, üstüne basa basa tekrardan söyleyeyim, sıfırdan orijinal olarak solak yapılan, yaptırılan bir bağlamadır.
Aynen.
Biliyorsunuz, e, yaprak tekne oyma bağlama satışımız yok. E, onun haricinde de, e, elimizde birkaç tane daha bu şekilde solak, e, kısa sap bağlamalar var. E, profesyonel solak orijinal uzun sap bağlamalarımız var. Uygun fiyatlı orijinal solak uzun sap bağlamalarımız var. Bunlar için de bizlere yine WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz ya da sitemizi kurcalayabilirsiniz. Onur kardeşime teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.